Biz beş ay önce buraya geldiğimizde Büyükşehir Belediye Başkanımızla beraber Sayın Kaymakamımız ve Bünyan Belediye Başkanımız bizi cam terasın yapılacağı bölgeye götürmüşlerdi. O bölgede e, yapmak istedikleri çalışmaları, neler yapılabileceğini, acilen olması gereken hizmetler konusunda bir değerlendirmede bulunmuştuk. O zaman e, Bünyan Belediye Başkanımız oranın bir an önce turizme kazandırılması için çok heyecanlıydı. Ve gerçekten e, burayı bir an önce turizme kazandırırsak biz Kayseri'ye en yakın ilçelerden birisiyiz. Böyle bir şehir manzarası, böyle bir yakın mesafedeki ilçe manzarası hiçbir yerde yok diye söylemişti. O gün biz bir şey karar verdik. Hem e, Büyükşehir Belediye Başkanımızla beraber dedik ki biz burayı Büyükşehir Belediyesi Valilik ve e, Bünyan Belediyesi işbirliğinde e, bir cam teras yapalım diye karar verdik. Ama bunun ne kadar kısa sürede yapılabileceği noktasında değerlendirmede bulunurken belediye başkanımız dedi ki siz yeter ki parayı verin kendi kısmınızı, ben burayı çok kısa sürede hallederim. Döndü kaymakama, kaymakam bey dedi ki evvelallah halleder sayın valim dedi. O gün biz o gün karar verdik. Gerçekten başkan beklediğimizin çok ötesinde, ben Mart'ta Nisan'da biteceğini beklediğim bir şeyi Aralık ayının sonunda bitirdi. Nasıl yaptı onu bilmiyorum <laughs> ama bitirdi.
Sağ olun. Sayenizde.
Etrafı muhteşem oldu. Yine orada bir e, eski bir okul vardı. E, çok hoş e, görüntüsü vardı. Oranın da e, kadın kooperatiflerinin e, kullanacağı bir yer haline getirelim istedik. Ama o zaman elimizde daha kooperatif yoktu. Biz kooperatif olmadan kooperatifin kullanacağı yeri yaptık. O arada kaymakamımız sağ olsun kooperatifi hızlandırdı. E, belediye başkanımızla el ele vererek kadın kooperatif, iki tane kooperatif kurdular. E, onların da yerleri hazırlandı. Etrafta kamelyalar. Kışın bütün ağaçların solduğu bir dönemde bile o kadar muhteşem bir görüntüsü varsa ben yazı düşünemiyorum. Öyle tahmin ediyorum ki belediye başkanımız yazın e, bu kadar aracı nereye park edeceğim diye düşünecek. Şimdiden ona çözüm bulmaya zaten başladı.
Kesinlikle şimdiden ona çalışıyorum.
E, muhteşem bir alan oldu. Şimdi e, ama e, şunu görüyorum ben. E, burada güzel bir birliktelik var. Hem Bünyan Kaymakamımız gerçekten gece gündüz burada çalışıyor ve ben de takdir ediyorum. Belediye başkanımızla Özkan Başkan zaten geçmiş tecrübeleriyle beraber e, başkanlığıyla ilçe e, o tecrübelerini de kazandırdı. Birlikte el ele verdiler. Muhteşem bir birliktelik yakaladılar. Biz de valilik olarak, büyükşehir olarak e, tamamen destekliyoruz. Bu Kayseri en yakın ilçelerden biri olan ve kadim tarihi olan Bünyan önümüzdeki sene gerçekten başka olacak. Bu artık bir slogan değil. Bunu net inanarak, hissederek söylüyorum. Önümüzdeki sene öyle tahmin ediyorum ki biz bu bölgelerde e, daha fazla otopark yerleri bulmak zorunda kalacağız. İnşallah müftümüz de yeni gelmiş. O da inanç turizmi noktasındaki bu güzel eserleri ortaya çıkaracak. Biz de elimizden geldiğince destek olacağız. Ee, önümüzdeki yaz başka bir Bünyan'da buluşacağız.